İvme T V izleyicileri merhabalar. İvme T V'nin yeni e, program dizisi beş Soru beş Cevap ile e, bugün karşınızdayız. E, ilk konuğumuz e, Kars'ın e, Cumhuriyet Halk Partisi, Kars Susuz Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili Başkanı Oğuz Yantemur. E, başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, bugün Sayın Başkan ile e, yaklaşık on bin nüfuslu küçük bir ilçe ve sınırlı kaynaklarla e, Türkiye'de ses getiren projelerini ve geleceğe yönelik çalışmalarını konuşacağız. Ee, Başkanım, ilk sorumuzu yönlendirmek istiyorum sizlere. Ee, Siz Cumhuriyet Halk Partisi için zor bir coğrafyada, bir şehirde iki bin on dört yerel seçimlerine göre oyunuzu neredeyse iki katına çıkartarak yüzde elli dört ile önde tamamladınız.
Evet.
Siz bu süreçte nasıl bir seçim kampanyası yürüttünüz? Bize kısaca bundan bahseder misiniz?
Evet, nasıl bir seçim kampanyası yürüttük? Öncelikle e, genel merkezin e, seçim politikaları çok iyiydi, çok iyi hazırlanmıştı, çok iyi bir ekip vardı. Bu ekip bizi e, çeşit, e, seçim öncesinde e, eğitim çalışmalarına aldılar. E, bu eğitim çalışmalarında bu dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adaylarının nasıl bir politika izlemeleri gerektiğini, neleri konuşup neleri konuşmamamız gerektiğinden tutun da işte ülkenin genel siyasetine bakışımıza kadar ya da bir ev ziyaretini nasıl yapacağımıza kadar e, tamamı konusunda bizlerin fikirleri alındı. Onların araştırmalarının sonuçları bize anlatıldı. Öncelikle şeyimiz, e, rehberimiz bu oldu. Tabii de yörenin e, kendine ait e, koşulları vardı. O koşulları da iyi değerlendirerek, işte mevcut sorunları göstererek ve sorunlara da çözüm yolları, nasıl çözümler üreteceğimizi a, anlatarak, yani biz gelirsek neler yapacağımızı, geçmişi eleştirmek, işte şunu yaptılar, bunu ettiler söylemek yerine biz neleri yapabileceğimizi anlattık. Ee, ben öğretmenim. Burada yıllardır öğretmenlik yapıyorum. Tabii bölgenin sorunlarını da bildiğim için e, bu sorunlara nasıl çözüm yolları üreteceğimizi de paylaşarak, çok fazla polemiklere girmeyerek, çok fazla gereksiz tartışmalara girmeyerek ev ziyaretlerinde e, yaptık, okul ziyaretleri yaptık, kurum ziyaretleri yaptık. İşte seçim boyunca e, sokakta olsun, kıraathanede olsun, iş yerinde olsun herkesin e, sorunlarının neler olduğunu önce dinledik. Bizim bu sorunlara hangi çözümler getireceğimizi, sosyal demokrat belediyecilik anlayışının işte e, neler getireceğini anlattık. Bu e, şeyimiz, sloganımız e, Derman belediyecilikti. Gerçekten bu sorunlara nasıl derman olacağımızı anlattık. E, oylarımızı da evet büyük ölçüde e, arttırdık. E, bizim coğrafyamız aslında sosyal demokrasiye yabancı bir coğrafya değil. Geçmişinde de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, çok büyük oylar aldığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temellerinin, köklerinin olduğu, cumhuriyetçi, laik insanların aslında yaşadığı bir coğrafya. Kars'ın geçmişi de tabii böyle, Susuz'unki de e, böyle. Çünkü bir köy enstitüsü geleneğimiz var bizim. Oradan yetişen insanlar var. Onu yaşamış, onu deneyimlemiş insanların olduğu bir ilçe. Onların da katkısıyla e, tabii ki burada ilçe örgütümüz, üyelerimiz, onların da çok büyük katkıları oldu. İlçe başkanımız olsun, partililerimiz olsun, onların da büyük çabaları ve gayretleriyle beraber birlikte başardık.
Çok güzel. Siz zaten bir önceki seçimde de tekrar adaydınız belediye başkanlığına. Yanlış.
Ben bir önceki seçimde kurayla kaybettim. Ee, Türkiye'de bu konuda ilk <laughs> belediye başkanlığını kurayla kaybeden e, birisiyim. Tabii çok zor bir şey bu kurayla kaybetmek olayı. Beş yıl her sabah uyandığınızda ya şunu da yapsa mıydım, şu arkadaşla niye konuşmadım, şurada şunu niye yapmadım? Sonuçta e, kura <laughs> yani arada bir fark olsa yine insan şey yapar da kurayla kaybettik. E, bir ilçenin kaderi beş yıl kurayla belirlendi. Tabii bu da bizi biraz daha da güdüledi. E, daha çok çalıştık, e, emek ettik, hiç bırakmadık. Yani sanki e, seçim hemen sonrasında yeni bir seçime hazırlanır gibi hazırlandık, başardık.
<laughs> Çok güzel ya, ben seçim sonuçlarını incelediğimde çok ilginç bir tabloyu görünce çok şaşırdım. Yani Anadolu'nun bir ucra beldesinde birebir aynı oy çıkmış.
Evet.
Ee, çok üzüldüm siz arasında.
Evet.
Bir beş yılı kaybetmişsiniz. Kars Susuz için de aynı şekilde. Umarım çabuk telafi edersiniz zaten bu süreci. <laughs> Öyle duruyor.
Tabii beş yıl kayıp olarak e, bizim için kayıp yıllar oldu. E, keşke o zaman bazı hatalar yapmışız demek ki. Yapmasaydık onlarla karşılaşmazdık ama dedim ya, bir ilçenin kaderini e, kurayla belirliyorsunuz. Oyları bile ikinci kez saymıyorsunuz. Çünkü biz e, A K P ile berabere kalmıştık. Oyların ikinci kez sayılmasına bile insanların merak ederse eğer onu bile yaptıramamıştık. Ama olsun, sonuçta e, geldik, e, hakkımız olanı aldık. Gasp, biz buna gasp edilmiş beş yılımız diyoruz.
Olsun, bizi bu önümüzdeki beş yılı daha güzel kapatacağız inşallah. Ben ikinci sorumu sormak istiyorum sizlere.
İnşallah, ekrana geleceğiz.
Ee, siz çok kısıtlı imkanlara sahip bir belediye yönetiyorsunuz. Yani nüfus olarak çok e, ufak ve hani e, Kars'ta zaten bir büyükşehir belediyesine sahip olmadığı için de imkanları kısıtlı.
Evet. Evet.
Ama buna rağmen Türkiye'deki e, gündem olan sorunlara çözüm üretiyorsunuz. E, sizi en dikkat çeken projeniz olarak gördüğümüz sokak hayvanları için yapmış olduğunuz Şefkat Evi projesi var. Cilavuz Şefkat Evi ile başlayarak e, o kooperatif projeniz, işte cinsiyet temelli şiddete karşı eğitim projenizle ilgili bizleri anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bizim e, Seçim öncesinde vaatlerimizden birisi şeydi, sokak hayvanları ile ilgili buna çözüm üreteceğimiz, tabii ki insani, onların da haklarını gözeten bir çözüm üretmemiz gerekiyordu. Bu da e, bunu yaparken de tabii öncelikle burada bir e, Hasan Bey, kamu çalışanı olduğu için ismini tam anlamıyla söylemiyorum ama Hasan Bey'in bizlere çok katkısı oldu. Onunla birlikte yola çıktık. O tabii bunun burada e, nasıl yapılabileceği konusunda çok endişeliydi. Biz dedik ki bizim umudumuz var, bu işi yapabiliriz. E, oturup birlikte düşündük. E, köy enstitüsünün şu anda atıl durumda olan ahırı vardı. Onun etrafında beş altı dönümlük bir araziyi çevirdik. Sokak hayvanlarının e, burada özgürce koşup oynayabilecekleri e, bir ortam. Ayrıca e, yavruların ayrı bir bölümde olduğu, yine hasta ve yaşlı olanların ayrı bir bölümde olduğu yerler önce oluşturduk. Daha sonra bunu sosyal medyadan da paylaştık. Sağ olsun e, bu konudaki duyarlı insanlarla da e, güzel iletişimler kurduk. Onların da katkılarıyla ilçemizde şu an e, kısırlaştırılmamış e, sokak hayvanı kalmadı. E, bütün tamamının aşılarını, iğnelerini yaptırdık. E, yine e, yavrular için ayrı bölümler yaptık. Soğuk bir e, iklimde yaşıyoruz biz. Sokak hayvanları bu konuda da tabii burada diğer yerlerden çok daha farklı. Onlar için de ayrı bölümler yaptık. Her gün yeni yeni şeyler kattık aslında. İşte e, şunu unutmuşuz aslında, şunu da yapmamız gerekir. E, bunu unutmuşuz, bunu da yapmamız gerekir diye yola çıktık. E, bu anlamda çok büyük destekler de aldık. E, insanların bizleri tabii bu konuda böyle e, tebrik etmeleri ya da e, yaptığımız işi onaylamaları da çok hoşumuza gitti. Bunu diğer belediyelere de örnek olmasını da tabii ki istiyoruz. E, bu çalışma devam ediyor. Dediğim gibi e, hayvanların da bizler gibi hakları olduklarına inanıyoruz. E, merhametin olduğu yerde bereketin de olacağına inanıyoruz. Bu anlamda e, ilçemizde şu anda e, kısırlaştırılmamış ya da e, aç herhangi bir sokak hayvanı kalmadı. Hatta şöyle bir iddiamız da var. Evet, Susuz'da şu anda bir karga, bir serçe bile aç kalmıyor. İnanın ki onlar bile e, diğer sokak hayvanlarıyla birlikte besleniyorlar. E, onlar bile aç kalmadı. E, tabii bu yasanın çıkması çok önemli. Bunun sürdürülebilir olabilmesi için, tüm belediyelerin bu konuda sorumluluk alması için ya da tüm kamu kuruluşlarının sorumluluk alabilmesi için meclisteki yasanın bir an evvel çıkması gerekiyor. Bu anlamda da belediyelere ek bütçeler verilmesi gerektiğini, çünkü biz bugüne kadar evet belediyenin kısıtlı bütçesiyle, yardımseverlerin yardımlarıyla buraya kadar taşıdık. Tabii bunun sürdürülebilir olması gerekiyor. Ee, yani bizden sonra da gelen e, belediye başkanı ya da e, çalışanların bu işi sürekli hale getirebilmeleri gerekiyor. Bu anlamda bu yasanın da bir an evvel çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Şeye gelince kooperatifçilik mi? Bir şey diyecektiniz Özgür Bey herhalde.
Ee, yok, kooperatif konusuna da değinelim diyecektim. Hem şeyi de anlatırsanız bize, yakın zamanda İstanbul'da açtığınız standla da bağlaştırarak hani burada bilmesi açısından.
Tabii tabii tabii. Şimdi şöyle, kooperatifçilik tabii bizim geçmişimizde var, tarihimizde var. Kooperatifler e, geçmişte Anadolu'nun e, her yerinde kurulmuş. Cumhuriyet buna çok önem vermiş. Birlikler kurmuş, kooperatifler kurmuş. İşte Kars'ta kombineyi kurmuş, e, ofisi kurmuş. E, Karadeniz'de Çaykuru kurmuş, Fisko Birliği kurmuş. Ege'de e, Tariş'i kurmuş. Yani bunlar çiftçiyi koruyan, piyasayı denetleyen kurumlardı. Tabii zaman içerisinde e, kooperatifçilik e, hak ettiği değeri kazanmadı. E, işte özelleştirmelerle ya da işte e, başka politikalarla, bu neoliberal politikalarla birlikte buralardan vazgeçildi. İşte günümüzde de görüyoruz e, tüketicinin çok pahalıya e, tükettiğini, üreticinin hak ettiği e, ürünün hak ettiği değerini alamadığını. Bu anlamda da biz ilk icra iş olarak burada e, yirmi tane kadınla bir araya gelerek bir kooperatif kurduk. Yani neden kadınlarla? Çünkü kadınların üretime katılması çok daha önemliydi. Ee, onlar üretimin aslında her aşamasındalar ama görünür değillerdi. Bir arada değillerdi. Onları bir araya getirdik. Susuz Cilavuz Tarımsal Kalkınma Kooperatifini kurduk. Daha sonra kooperatifin bir e, satış mağazası, iktisat işletmesini kurduk. Şu anda iktisat işletmesi var. Orada bir kişi de istihdam ediliyor. Bunu tabii e, diğer illere de taşımamız gerekiyordu. E, bununla ilgili İstanbul'dan başlamak istedik. E, Esenyurt'tan başladık. Hemşehrilerimizin de yoğun olarak yaşadığı bir yer olduğu için orada e, Esenyurt Belediyesi ile konuşarak Esenyurt Belediyesi'nin gösterdiği bir alanda kooperatifin ürünlerini orada halkla buluşturduk. Hem e, buradaki üreticinin e, mallarını daha eder bir fiyata satabilmesi, hem tüketicinin doğal ürünlere daha ucuz fiyata ulaşabilmesini sağlamaya çalıştık. E, bu anlamda tabii çalışmalarımız da devam ediyor. Diğer kooperatiflerle <clears throat> irtibatlar kurmaya çalışıyoruz. Onlarla birlikte e, daha iyi şeyler yapmayı düşünüyoruz. Tabii acele etmeden yavaş yavaş kooperatifin e, Susuz'da e, büyümesini sağlamaya çalışıyoruz. Büyüyor da, iyi de oldu. E, çok e, iyi dönütler de aldık. E, önümüzdeki dönem biraz daha iyi olacak. Çünkü değil mi, biz de yolda yavaş yavaş hatalarımızı görüyoruz ya da yanlışlarımızı görüyoruz ya da daha iyi nasıl yapabilirim bilirimi görüyoruz. Diğer kooperatif çalışmalarını inceliyoruz. Onlar nasıl başarmışlar, onları inceliyoruz. Kooperatifimizin kuruluş aşamasında yine Tunç Bey'in <clears throat> eşi e, buradaydı. Neptün Soyer.
E, o da burada bizimle kooperatifin kuruluş çalışmalarına katıldı. E, toplantıda kooperatifçiliğin nasıl olması gerektiğini Susuzlu kadınlara anlattı. O da tabii bizi motive etmişti başta. Şimdi bu zamana kadar taşıdık. E, bundan sonra da daha ilerilere, daha iyi yerlere gideceğimize eminim.
Sanırım sizin eğitimcilikten geliyor. Kadına çok önem veriyorsunuz. Bir diğer projeniz de var. Cinsiyet temelli şiddete karşı eğitim.
Evet.
Ee, bu, bunlar da kadınlara e, yönelik çalışmalar diye düşünüyorum. Onunla da ilgili kısa bilgi verebilir misiniz?
Ya şöyle düşünün, işte dünyada eğer e, kadın ne kadar üretime katılmışsa, sosyal alan ne kadar e, içindeyse o ülke o kadar kalkınmış. Bunu istatistikler olarak da görebiliriz dünyanın her tarafında. Şimdi e, tabii Türkiye'de her gün haberlerde işte kadın cinayetlerini izliyoruz. Son dönemde özellikle kadına yönelik politikaların ya da işte son bir e, yine açıklama vardı. İşte bu e, kadınlara yönelik yapılan uygulamalarla ilgili kamuoyunda da bayağı tepki çekti. Evet, burada da bu sorun var. Türkiye'nin genelinde olduğu gibi işte e, kadına yönelik şiddet olsun, cinsiyet ayrımcı politikalar olsun, e, burada da vardı. Ama buranın şöyle bir özelliği vardı. E, Cilavuz e, Köy Enstitüsü'nün olması, daha sonra öğretmen okulunun burada olması. Evet, eğitim seviyesi yükselince kadına yönelik bu bakış açısı da değişiyor. Biz dedik ki buradan olumlu bir örnek oluşturalım. E, nasıl bir örnek oluşturalım? Evet, burada e, Kars'ın ilçeleri içerisinde kadına yönelik şiddetin en az olduğu ilçe. E, ya da töre cinayetlerinin hemen hemen yok denecek kadar, yok aslında olmadığı bir ilçe. Yine kız çocukların okullaşma oranının fazla olduğu bir ilçe. Bunun aslında temelinin eğitim olduğunu, eğitimin kalitesinin ne kadar arttırırsak, ne kadar iyi bir eğitim verirsek, evet bu sorunun da böylece önüne geçmiş oluruz. Ayrıca Türkiye'de de bu konuda artık e, gerçekten kadına yönelik şiddet olsun, cinsiyet ayrımcı politikalar olsun, bunlara karşı bizim de politikalar üretmemiz gerektiğini, farkındalıklar yaratmak gerektiğini düşündük. Bunu Susuz da Kars'la, işte Kars üzerinden de e, inşallah bu konuda yaptığımız belgeselle, yaptığımız çalışmalarda tüm Türkiye'de bunun e, görünebilir olmasını sağlayacağız.
Çok güzel. Ben bir sonraki soruma da arada siz cevap verdiğiniz zaman hani bölge halkı bunu nasıl karşıladı, bölge halkına yararları nasıl oldu diye, ama eklemek istediğiniz bir şey varsa buraya ekleyebiliriz.
Yani bölge tabii ki e, insanlar, e, onlar da bu konuda duyarlılar. E, onlar da katıldılar. E, e, bir de pandemiden dolayı tabii tamamını şu anda hayata geçirmiş durumda değiliz. Daha projenin e, sekiz Mart'ta bir yürüyüşü var. Çocuklar arasında e, şiir e, yarışmaları var, resim yarışmaları var. Onları da yapıyoruz. Tabii bu arada e, toplantılar, kadınlarla e, toplantılar, kahvelerde toplantılar. Burada yine e, bu konuda Farkındalık yaratacak, bilgilendirici çalışmalar. Biz ama buradan olumlu örneklerle gitmek istiyoruz. Böyle olumsuz örnekleri öne çıkarmak yerine bakın burada bu oldu, bu oluyor. Aslında olması gereken bu şeklinde bir yaklaşımla bu projeyi yürütmeyi düşünüyoruz. Projemiz tabii Hollanda Büyükelçiliği'nin desteklediği bir proje. Onu da buradan belirteyim. Ha, bu arada şey de belirteyim tabii ki bu çalışmalarımızda Deniz Zeyrek'in büyük katkıları var. O bizim e, Susuzlu, Cilavuzlu. E, bizim bu çalışmalarımızın tamamına katkı sundu. Yazılarıyla katkı sundu. Özellikle sokak hayvanları konusunda bunun daha görünür olmasını sağladı. Yine bu projemizde de bize e, bizi yalnız bırakmadı. Ona da buradan teşekkür edeyim. Onu da unutmayalım. Onun da çok emeği var.
E, gerçekten hani ülke gündeminde yer alması e, nasıl sağlandığını buradan anladık. Biz de teşekkür ediyoruz ona. Biz de bilgilendik bu konularda onun sayesinde. Size ulaştık.
Evet.
E, bunları daha detaylı konuşalım diye. Şimdi e, bir diğer soruma geçmek istiyorum. iki bin on dokuz yerel seçimleri e, Cumhuriyet Halk Partisi özelinde Millet İttifakı'nda Türkiye'de e, büyük bir kazanımla sonuçlandı. Neredeyse yerel iktidarlar yüzde altmış noktasında tüm Türkiye'de yapılıyor. E, bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin on bir tane büyükşehir belediyesine sahip olması, belki birçok ilde büyük ilçelere e, kazanmasına da e, sebep verdi.
Evet.
E, bu noktada siz e, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki belediyelerden e, bir destek alıyor musunuz? Kardeş belediye birlikteliği gibi bir e, konu söz konusu mu? Ve e, son olarak siz bu belediyelerden bir ihtiyacınız var mı bizim kanalımıza iletmek istediğiniz?
E, tabii ki şimdi e, şöyle, genel merkez e, seçim sonrasında bir çalıştay yaptı ve e, yine genel merkez e, hangi belediyelerin kimiyle, hangi belediyeyle kardeş belediyesi konusunda belirledi. Bu çalıştay sırasında e, bizler e, istasyon çalışmaları yaptık. E, bizi ve on tane bizim gibi ilçeyi İstanbul Büyükşehir'le kardeş e, yaptılar. E, biz e, seçim sonrasında tabii ki e, diğer belediyelerimizi de ziyaret ettik. E, İstanbul'da ziyaret ettik. Diğer e, belediyelerimizi de ziyaret ettik ama bu konuda en büyük desteği bize İzmir Büyükşehir. Buradan da sizin aracılığınızla da Tunç Soyer'e özellikle teşekkür ediyorum. E, e, bizim koşullarımız, iklimimiz soğuk, kar yağışının fazla olduğu bir ilçe. E, biz bu anlamda onlardan bir karla mücadele aracı istemiştik. Sağ olsunlar gönderdiler. Sonra bizim iki tane uzak mahallemiz var. Yaşlı insanların e, ulaşımı artı öğrencilerin okula gelip gitmeleri konusunda kış aylarında çok sorunlar yaşıyorduk. E, yine bize bu konuda da bir e, otobüs e, verdiler. Daha sonrasında da ilçede yine e, itfaiye aracımız yoktu. Arazöz bize gönderdiler. Yine diğer e, bazı yardımları da oldu. Bu konuda e, İzmir Büyükşehir'e özellikle Tunç Başkan ve ekibine teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir'le çok e, irtibat kurabildik mi? Kuramadık.
E, birçok kere gitmemize rağmen e, çok irtibat kuramadık. Belki onların belediye meclislerindeki bu problemlerinden de kaynaklı olabilir. Ya da e, işte İstanbul büyük, gerçekten sorunları da büyük. Ama onların da zaman içerisinde bizlere destek verebileceklerini düşünüyoruz. E, şöyle düşünelim. Hani bizler İstanbul'da belki bir işhanı kadar bir yeriz. Onların çok ufak şeyleri, e, çabaları, gayretleri burada çok büyük şeyleri başarabilir. E, şöyle bir kaygımız var bizim. Kars'ta tek Cumhuriyet Halk Partili belediyeyiz.
Evet.
Bizim burada yapacağımız her şey yarın diğer ilçelerdeki belediyeleri kazanmamız, il belediyesini kazanmamız konusunda muhakkak örnek olacaktır. Yani bu kaygı bize her gün biraz daha şey yapıyor, güdülüyor. Çünkü biz burada ne yaparsak, hangi olumlu işleri yaparsak bunun yarın e, Kars'ın diğer ilçelerinde de anlatılacağını, farkındalık olduğunu, olabileceğini ve en aktif belediye olmaya bu yüzden çok çalışıyoruz. Bu konuda da tabii ki özellikle de İstanbul'daki e, büyükşehir olsun, diğer belediyelerimiz olsun, onların da yardımlarını e, istiyoruz. Dedim ya, onların çok ufak şeyler, dokunuşları burası için çok önemli. Bizim burada işte istihdam yaratmamız gerekiyor. E, buradaki üretileni burada değerlendirmemiz gerekiyor. Burada işlememiz, yani işleyebilmemiz gerekiyor. Bu anlamda e, desteklerini bekliyoruz. Yine belediyelerin sosyal yardımları var. Evet, bizim de bir kooperatifimiz var. Evet, buradan alım yapılabilir. Evet, işte bunu burada işlemek için küçük tesisler de olsa bu konularda bize yardımcı olabilirler. Yani şu değil, ya sadece A belediyesi bize şu iş makinesini versin. B belediyesi bize şu iş makinesini versin. Böyle değil. Yani bizler e, gelirken de halka e, anlattığımızda seçim öncesinde biz dedik ki biz buralarda istihdamlar yaratacağız. Yani üretim yapmak zorundayız. Ülke eğer bugün bu haldeyse üretmediğinden dolayı bu halde. Ha, bizler de sosyal demokrat belediyeler olarak buralarda istihdam yaratmak zorundayız. Üretim yapmak zorundayız. Bu anlamda ortak projeler olabilir. Bu projeler desteklenebilir. Ee, ama tabii e, bu konudaki müracaatlarımız, e, temaslarımız da hani geçiştirilmeden, hele bir siz gidin biz bakarız değil de gerçekten ciddi alınarak e, ve e, genel merkez tarafından da bunun biraz daha e, böyle denetlenebilir olması gerekiyor. Ne yaptığımızı bize de onlara da sorulması gerekiyor. E, yapıyorlardır da ama şu ana kadar çok bir şey yapabildik mi? Yok, çok fazla bir şey yapamadık. Ama umudumuz var. Bu son görüşmelerimizde de yine umutlarla döndük. Umarım bu umutlar da hayata geçer. E, tabii onların da sorunları çok büyük. Ama dedim ya, onların çok ufak dokunuşları burası için çok büyük şeyler yapabilir ve buradan da önümüzdeki seçimde inşallah diğer ilçe belediyelerini de kazanacağız. Zaten iktidara geliyoruz. E, Kars'ın e, merkez belediye de inşallah kazanacağız. Kars'tan işte geçmiş yıllarda olduğu gibi beş milletvekilinin üçünü alıyorduk. yedi milletvekiliyken beşini alıyorduk. Yine o günlere geri döneceğiz inşallah.
Ümit ediyoruz öyle e, olur. Ben size e, yayından önce kısa şeyde söylemiştim, yani Kars gerçekten e, hem Cumhuriyet Halk Parti'de e, hem de Türkiye coğrafyasındaki siyasette çok önemli bir il. E, ne kadar yani nüfusu ve büyüklüğü çok olmasa da diğer illere göre ama e, etkisi e, ve e, çevresi çok geniş.
Evet.
E, ümit ediyorum o e, çevreden siz hızlı bir şekilde yararlanabilirsiniz. E, son sorum da e, seçim döneminde dile getirdiğiniz, e, halen hayata geçmeyen veya geçiremediğiniz vaatleriniz, projeleriniz var mıdır? E, eğer varsa bunlar e, sizin görev süresinin e, sonuna kadar hangilerini gerçekleştirebileceksiniz gibi duruyor. E, bunlarla ilgili bize kısa bilgi verir misiniz?
Evet. Şimdi tabii ki tamamını gerçekleştiremedik. Birkaç tanesini gerçekleştirebildik. Bir de şöyle şanssız bir döneme denk geldik. Biz pandeminin işte patlaması, ekonomik e, ekonominin bu şekilde bir krizin olması tabii bizleri de etkiliyor. Artı e, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler üzerinde de bir baskı var. E, kurumlar bizlerle çalışmak istemiyor. E, diyelim ki özel idare, karayolları, bizde D S İ, e, bunların ya da diğer kurumlar özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ile birlikte çalışma konusunda gerçekten direniyorlar. E, engellemeler de oluyor. Tabii bu bizim için bir mazerete değil. Yine çalışmaya devam ediyoruz. Neyi gerçekleştiremedik? İşte bir halk ekmek projemiz vardı. Onun için girişimlerde bulunduk. Onun için mesela belediyelerimizden destekler istedik. E, onu gerçekleştirebilirsek e, bu yaz inşallah gerçekleştireceğiz. E, bir hayvan pazarı sorunumuz vardı. Kars'ın en büyük sorunlarından birisi bu. Çünkü e, Susuz'dan ya da diğer ilçelerden insanlar hayvanlarını Kars'a götürmek zorundalar. Götürmesi, getirmesi ayrı bir problem. Hem ekonomik bir problem, artı bir de e, Kars'taki hayvan pazarındaki uygulamalar, özellikle üreticiye karşı orada kötü muamelenin yapılması. E, biz burada cambazlar diyoruz. Aracıların oradaki e, durumlarından dolayı bir an evvel ilçede bir hayvan pazarının olması e, gerekiyor. E, çünkü üretici pazarın ya da hayvanının e, piyasasının ne olduğunu öğrenmesi gerekiyor. Ya da rahatlıkla gelip orada hayvanını e, Sattığı ya da satamadığı zaman geriye götürebilmesi gerekiyor. Bu anlamda acil olarak bir hayvan pazarı ihtiyacımız var. İnşallah bu yaz e, onu da işte belediyelerimizden destek isteyeceğiz. Olmadı, kendi imkanlarımızla bir şekilde onu da gerçekleştireceğiz. Bir mandıra projemiz vardı. Hani en başında dedik ya, burada üretileni, evet tüccarın insafına bırakmadan burada köylüyle de bir araya gelip burada e, üretilen sütün, etin burada yine işlenerek e, piyasaya sürülmesi. İnşallah bu projelerimiz var. Bunları da e, gerçekleştirebilirsek hem istihdam alanında e, bir başarıya ulaşmış olacağız. E, artı e, yine e, ilçede ilçenin e, yol sorunları var. Yani birçok mahallemizde henüz daha kilit taştır, asfalt e, şeyimiz yok. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Geçen yıl bir kısmını yaptık. E, burada mevsim de biraz daha kısa. E, bu yıl da ilkbaharla birlikte e, hiçbir mahallemizde e, işte kilit taşsız mahallemiz kalmayacak. Yine mahallelere çocukların oynayabileceği parklar e, yapacağız. Yine bir parkımızın e, şeyini bitirdik, inşaatını bitirdik. Ona da e, çok yakın zamanda e, bir öğretmen abimiz vardı. Genç yaşta kaybettik. Efkan Zariç, onun ismini verdik. E, bu çalışmalarda tabii e, sürdüreceğiz. Yaşanılabilir, işin aşın olduğu bir ilçe yaratarak e, devam edeceğiz. Bu konuda da işte belediyelerimizden de destek al, istemeye devam edeceğiz. Umarım desteklerler onlar da.
Yani açıkçası dediğim gibi bu bazı projelerinizle, yani ben İstanbul'da yaşıyorum ve benim çevremde de herkes Kars Susuz'u biliyor. <laughs> Hani nerede olduğunu gösterin desek belki gösteremeyebilirler ama Kars'ta bir Susuz diye bir ilçe var ve orada insanlar bir şeyler yapıyorlar, artı değer yaratıyorlar ve herkesin kafasında da ya belki bir gün bizim de destek olabileceğimiz bir nokta düşer de biz de o insanlara destek olabiliriz yönünde.
Evet.
Ya ümit ediyorum o yaptığınız bütün girişimler e, olumlu sonuçlanır. Hızlıca bu projeleri gerçekleştirirsiniz. Zor bir coğrafyadasınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. E, bizi kırmadınız.
Ben
E, sizlerle böyle görüşme fırsatımız oldu. Ümit ederiz bu pandemi hızlıca biter. E, daha yüz yüze görüşmeler ve yerinde belki projelerle de e, bir birliktelik sağlayabiliriz.
Bu arada şey de yani tabii çocukları da unutmadık. Ee, çocuklarla da ilgili projemiz var. Özellikle pandemi döneminde işte e, çocukların eğitime erişme şeyinde bizim şeyimiz vardı. E-okul e, formatında e, Cilavuz Okul diye bir program hazırlattık e, arkadaşlara. O programda çocuklar e, konu anlatımları var. E, sorular çözebiliyorlar. Deneme sınavları vardı. E, pandeminin ilk yılında onları yaptık. Yine e, elimizden geldiğince çocuklara işte e, yine uzaktan eğitime ulaşabilecekleri araçları e, sağlamaya çalıştık. Yine e, bu dönem bir projemiz daha var. E, yine bu uzaktan eğitim ya da tiyatroyla buluşturma çocuklar. Evet, bu dönem çocuklar evle, evde kaldılar, dışarı çıkamadılar. E, bu anlamda da bir e, ekiple şu anda görüşüyoruz. Onların hazırladıkları bir tiyatro var. Tiyatroyu yine böyle sanal ortamda e, sergiliyorlar. E, onlarla da çocuklarımızı buluşturacağız. Tabii çocukları da unutmadık. Onlarla da ilgili çalışmalarımız sürüyor.
Çok teşekkür ediyoruz Oğuz Bey. Ee, tekrar.
Teşekkür ediyorum. Yani bize bu fırsatı verdiniz. Bizi oradan e, unutmadınız. E, size konuk olmak da e, onurdu benim için. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. İnşallah en yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle e, tüm izleyicilere de izledikleri için teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Sizi de Kars'ta bekliyoruz bu arada.
İnşallah <laughs> kısa zamanda.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.